Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, sizlere bir başarı hikayesinden bahsetmek istiyorum. Biliyorsunuz sizlerle daha önce paylaşmış olduğumuz bir hisse senedi çok muazzam bir şekilde hedeflerimize geldi. Ee, bu hisse senedimiz adı Vakıf Menkul Kıymetler Yatırım Ortaklığı. Biz yani kısaca Vakıf Yatırım Ortaklığı diyoruz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu hisse senedine detaylı olarak bahsedelim. Neden bir başarı öyküsü? Neden bir başarı var? Bundan bahsetmek istiyorum sizlere. Şimdi hatırlayan vardır. Biz bunu yaklaşık dört beş aylık bir süreç önce almıştık arkadaşlar. Vakıf Yatırım Ortaklığı'ndaki maliyetimiz beş T L, beş buçuk T L seviyesi arkadaşlar. Bizim normalde Vakıf Yatırım Ortaklığı'ndaki hedef bölgemiz yirmi T L seviyesiydi arkadaşlar. yirmi T L, yirmi beş T L aralığıydı. Özellikle yirmi T L seviyesine geldikten sonra kademeli çıkışlar yapıp o şekilde değerlendirecektik. Fakat e, borsa tarafında yaşanan rally e, daha yukarı gideceği ihtimalini göz önüne alarak bize daha yüksek kazanç imkanları sağladı. E, şöyle bahsetmek istiyorum. Vakıf Yatırım Ortaklığı'ndaki maliyetimiz beş beş buçuk T L aralığı. Şu an güncel Vakıf Yatırım Ortaklığı'nın güncel fiyatı otuz altı T L. E, Vakıf Yatırım'ın görmüş olduğu zirve yani tepe bölgesi kırk dört nokta elli T L arkadaşlar. Şimdi görmüş olduğu tepe bölgeden hesap yaparsak yaklaşık yüzde dokuz yüzlük bir artış söz konusu oldu. Yani yaklaşık dokuz x yaptı arkadaşlar. Şimdi biz burada e, Vakıf Yatırım Ortaklığı'nda kademeli çıkışlar yaptığımız için ortalama kazancımız yaklaşık yüzde altı yüz, yüzde yedi yüz yani altı, altı buçuk, yedi x civarında bir rakam oldu arkadaşlar. Burada detaylı olarak grafiklerini hazırlamıştım. Kendi Telegram sayfamda, Twitter sayfamda detaylı olarak bunları paylaşmıştım. Şimdi normal bahsettiğim gibi burada kanal kırılımıyla birlikte biz hedeflerimizi detaylı olarak paylaştık. İşte yirmili seviyeleri göreceğine dair. Burada tüm detaylar var. Gördüğünüz gibi grafik tüm hedeflerine gidiyor arkadaşlar. Bizim asıl hedef bölgemiz yirmi yirmi beş T L seviyesiydi. Burada grafikte görüldüğü gibi kırk dört T L, kırk dört nokta elli seviyesine kadar yükseldi. Güzel bir retest yaptı. yirmi beşe kadar güzel bir retest yaptı. Tabii ki bundan sonrası riskli. Çünkü dokuz x yapmış bir hisse senedinden bahsediyoruz. Devam eder mi? Muhtemel devam edebilir ama bence dokuz x yapmış bir hisse senedini değerlendirmekten ziyade tekrardan yeniden dokuz x yapabilecek bir hisse senedine bakmamız gerekiyor. Çünkü biliyorsunuz diğer hisse senetlerinde özellikle enerji tarafındaki hisse senetleri şu anda çok revaçta. Onlar çok güzel gidiyor. Yine takibimizde olan ve gerçekten kısa vadede bize güzel kazançlar sağlayacağına inandığımız hisse senetleri var. Bunlarda devam ediyoruz.
Kazanmaya devam arkadaşlar. E, yani vakıf yatırım ortaklığındaki yüzde dokuzluk kardan sonra e, tabii ki hisse senedi tarafında çok güzel kazançlarımız oldu. En son biliyorsunuz S D T R'de şu an yüzde yüz ondan fazla karımız var. E, Zedur'da yine yüzde yüzden fazla karımız var. Çimsa yüzde yüzden fazla karımız var. İzmir Demir Çelik yaklaşık yüzde yüz otuz bir karımız var. Yani kazançsal olarak, yani orantısal olarak baktığımızda çok muazzam bir şekilde bir rally içerisinde devam ediyoruz. Ee, en kısa süre içerisinde vakıf menkul yatırım ortaklığı tarzında bize çok hızlı şekilde kazanç sağlayacağına inandığımız hisse senetleriyle devam edeceğiz. Arkadaşlar bizlere destek olup takip etmek için bizim kanalımızı takip et, bildirimlerinizi açın. Hem bizlere destek olmak adına hem de paylaşımları kaçırmamak adına e, sayfalarımızı beğenebilirsiniz. Ayrıca biliyorsunuz biz çok aktif şekilde Telegram kanalımızda hizmet veriyoruz. Telegram kanalımıza katılmayı unutmayın arkadaşlar. Telegram linkini de ben yine sizlerle paylaşacağım. Video izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi akşamlar.